Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir videodayız. Evet, size bir şey söyleyeceğim. İki, bu, bu videoda iki alıştırma olacak. Biri traktör tanıtması, biri de, de bilgisayardan Cankurtaran Tüneli filmi var. Onu izleteceğim. Bir görsel değil. Şimdi traktörü izleyelim. Birazcık geriye alalım. Oh, heh. Traktör. Önce görselini göstereceğim Cankurtaran Tüneli'nin ve ayrıca bir kitap daha tanıtmam lazım biraz uzun sürsün diye. Şimdi birkaç tane daha şey çekince ben üç dakika olunca beş dakikalık daha video olacak arkadaşlar. Uy ne koptu ya. Uy, gereksiz bir şey kopmuş arkadaş. Yo hayır. Siz de bakın yapalım. Ben yapınca videoyu, videoyu durdurmam lazım. Kırılan parçayı yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu bozarken de videoyu durduracağım. Bozunca da hemencik söyle. Bozduk arkadaşlar. Şimdi bilgisayarı açarken de durduracağım. Kısa sürsün diye. Şimdi Cankurtaran Tüneli'nin şeyine bakmak için önce görselini göstereceğim. Bilgisayarı açarken bekleyin. Açtık arkadaşlar. Şimdi Google'ı açalım. Görseli açarken de videoyu durduruk olacak. Önce videosunu izleteceğim Cankurtaran Tüneli'nin. Sonra da da şeyini yapacağım. Görselini göstereceğim. Açıyoruz.
Markanızı online olarak inşa edin. Hem de güzel bir logoyla. Hemen Wix logo oluşturucuya gidin. İşinizin adını ve sloganı.
yedi dakikaymış.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Cankurtaran Tüneli'ndeyiz. Daha önce bu Cankurtaran Tüneli'nin ben videosunu çektim, attım. Ee, yaklaşık açıldıktan sonra bir yıl geçti. Ee, diğer bit-, bitmeyen yerler var.
İşte on dakika olsun.
Burada bir miktar ölümcül ve maddi, maddi hasarlı kazalar meydana geldi. Şimdi size tekrar e, son durumu göstermek için videoyu çekiyoruz.
Şimdi Artvin'e doğru gidiyor arkadaşlar. Yani Arhavi'ye doğru. Bak Artvin'e doğru gittiği buradan belli oluyor zaten. Çünkü otobüslerin geçtiği yerden gitmedi.
Orta girişi. Ben geçenki videom Hopa tarafından girişimdi. Çift, çift tünel zaten gördüğünüz gibi. E, tünel tam tamamlanmadığı için bazı uyarılar var. Aslında yeterince uyarılar olmasına rağmen yine de kazalar meydana geliyor. Sanırım biraz dikkatsizlikten dolayı. Şoförlerimiz dikkat etmiyor. Dün gece geçerken ben buradan Dün gece geçerken buradan e, bir maddi hasarlı kaza meydana gelmişti. Olmuştu.
Bu da uzun arkadaşlar. O yüzden öyle. Büyük.
Geçtiğimiz tünelin e, metresi beş bin iki yüz yirmi sekiz metre.
beş bin iki yüzmüş. beş bin yirmi sekiz değil.
Tünel bittikten sonra bir tane viyadük var. E, küçük tünel var bir tane. Tekrar tünelden çıkıştan sonra bir viyadük var. Ondan sonra bir küçük tünel daha var. İşte o tünelin çıkışında e, yol tam bitmemiş, çift, çift yönlü değil, tek yöne düşüyor.
Tüneli çıkıyorlar arkadaşlar.
İşte orada biraz tehlike arz ediyor. Ee, şimdi göreceksiniz uyarılar var. Yalnız yine de şoförlerimiz dikkat etmediği için ölümcül kazalar meydana geldi.
Şimdi tünel bitince kısa tünel daha var. Ben Ertlin'e gidince görmüştüm arkadaşlar.
Tünelin hız sınırı altmış kilometre. Yalnız işte e, burada hız denemesi yapanlar var. Duyuyoruz sık sık işte iki yüzle gittim, yüz elli ile gittim, iki yüz yirmi ile gittim diyenler duyuyoruz. Ve tabii haliyle kaza riski de doğuruyor. Kazalar meydana geliyor. Tünel e, Borçka-Hop arasını yaklaşık on beş kilometre kısalttı. Ayrıca çok tehlikeli Cankurtaran geçidini e, yani Cankurtaran geçidini daha görmüyoruz. Kışın çok tehlikeli oluyordu. E, dik rampa, ayrıca kar çok yağıyordu Cankurtaran geçidinde. Şoförler kalıyordu orada. Tırlar kalıyordu. Evet, hız denemesi yapan vatandaşımız. Normalde altmış kilometre tünel hızı ama bu vatandaş gidiyor.
Ha, çıkmışlar arkadaşlar, eminlik. Depo orada. Bitmiş tünel.
Bir tane daha.
Orada bir kısa tünel daha var arkadaşlar. Ondan sonra bir kısa da tünel daha, sonra tüneller bitiyor. Orada da video bitiyor zaten arkadaşlar.
Uzun, uzun tünel bitti. Ee, şimdi kısa bir tünel var viyadükten sonra.
Arkadaşlar bir metresini de söyler tam.
Evet, burada bir viyadük daha var, bir tünel daha var.
Arkadaşlar bu tünelin metresini bilmiyorum. Bir kilometre mi nedir? Çıkınca bakarsak iyi olacak. Sarp'a doğru gidiyor. Hava Sarp.
Havalandırmalar durumu.
Tünel burada, yani tüneller burada bitiyor. Buradan sonra tehlike başlıyor işte. Buradan sonra kaza çok oldu. Ee, yeterince uyarı var aslında. Işıklar var, tabelalar var. Ama e, yine de kaza oldu. İşte şu, e, bu, bu alandan sonra tam burada yol birleşiyor. Devam ediyor. Burada bir tümsek var işte. Kötü bir tümsek var. Burası biraz tehlikeli. Şimdi göreceksiniz. Ondan sonra ışıklar var. İşte burada bu tümseğe fark edemeyen şoförler var. Bu tümseğe hızlı girip aşağıda duramayıp şu karşıdaki işte bir, bu yol şu karşıdaki viyadüğe birleştirilecek. Karşıdaki viyadüğün ayağına birkaç tır maalesef vurdu. Hatta yandı, göreceksiniz orada siyah.
Hopasar.
Son durumu bu şekilde. İşte bu viyadüklere birleştirilecek.
Bitti işte arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum.
Bitecek inşallah.
Kapattık arkadaşlar. Hoşça kal. Bay bay.